Merhaba arkadaşlar. Bugün motor oyunu oynuyoruz dediğim gibi. Dün bir video atmak zorunda kaldım. Çünkü bir yere gitmiştik arkadaşlar, orada da çekemedim. Yani dolayısıyla bunu atmak zorundayım arkadaşlar. Hafta içi bir kere atacağım dedim. Ama bu sefer iki tane video atmak zorundayım. Çünkü dünkü hakkı şey yapmıştık. Götürmüştük yani gitmişti. O yüzden arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu motorun niye sesi çıkmıyor diyeceksiniz. Bakın buraya geleceksiniz. Şu settings diyeceksiniz arkadaşlar. Müzik değil, müzik kapat bak. Bu işte. Bu değil mi? Evet. Görüyor musun bak. Ses verdim. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar, sese bak. Bütün motorların sesi aynı böyle. Ama neden böyle anlamıyorum. Mesela KTM alsam da öyle, şey de alsam da öyle arkadaşlar. Bir tane yarış motoru alsam da öyle. Ya bu da sivrisineklere çok benziyor. Arkadaşlar bu gerçek çarpışma değildi. Kısalım sesini arkadaşlar. Allah muhafaza. Kulağım çınlayacak şimdi. Allahu Ekber. Arkadaşlar bakın. Ben sayıyorum. Ön kaldırma bak. Ön tekerlek ne kadar sürede şey olacak. Havada duracak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 oldu. Hayır, çarpıyordum. Bakın arkadaşlar şöyle etrafı bir gezdireyim. Bakın buraları böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şunun İngilizcesi varsa bana öyle söylesenize bir. Şu ne demek? Hadi şunu anladım da dur bir. Bak. Will Forest anlamadım ama şu offroad anladım. Offroad bir şey yazıyor mu? Bir daha geri çekelim. Heh. Çekil ha. Bak. 9 East 12. Bu ne? Maç mı var? Bu ne? Şu Trabzonspor işte. Bir ilçeden spor galiba. Bir ilden spor artık. Arkadaşlar eğer beni bulmak istiyorsanız Antalya'nın Demre ilçesindeki Köşkerlere gelmeniz yeterli. Eğer Köşkeler Köprüsü'ne gelirseniz belki karşılaşabiliriz arkadaşlar. Bu arada YouTube'a şey yapacağım arkadaşlar. Kendi yüzümün videosunu atacağım arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın tabi. Eğer sokakta görürseniz beni, o benimdir. Shorts'tan belki atarım arkadaşlar. Uhu, arkadaşlar hayır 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 hayır. Böyle arkadaşlar. Allah gidiyorduk. Burası böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu araçlar olmasa var ya çok iyi. Mükemmel. Oyunun kurucusuna sesleniyorum. Bu videoyu izleyen sunucu lütfen şu araçları kaldırır mısın? Çarpıp durmaktan sıkıldım artık. Ben yavaş gitmek istemiyorum. Ben adrenalin patlaması yaşamak istiyorum. Seni kancam arkadaş. Şuradan geç. Şu burası farklı bölge söyleyeyim. Buranın nereye çıkacağını öğrenirsiniz şimdi. Yolun sonunda öğrenirsiniz. Burası ne diyeyim? Bir ülkeden bir ülkeye götürülecek mal yeri tabii ki de. Ve orada konteynerlar var. Arkadaşlar aman deprem bölgesi sanmayın. O yer değil. Geçelim. Aynen arkadaşlar. Buraları tanıyorsunuzdur herkes arkadaşlar. İlla ki haberlerde görmüşsünüzdür. Ben şuradan mı geçebilir miyim? Heh. Şuraya çıkalım. Arkadaşlar bir de karşıda gemi var. Yok, 4 farklı gemi var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. 4 farklı gemi var.
Şuradan şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Allah çarp. Buga girdi oyun arkadaşlar. Oyun buga girdi. Bekleyin arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Düşüyorduk. Şuradan da bir çıkalım. Tamamdır arkadaşlar. Şuraya geçtikten sonra galiba bu kadar arkadaşlar. Sonra da burası, Allah çarpıyorduk. Sıkıntı yok, zaten karada doğacağız. Arkadaşlar bu sefer dümdüz gideceğiz. Dur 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 dur. Aklıma bir şey geldi. Bekle. Bunun ta en arkasına geçeceğim. Bir hızlanacağım. Oğlum arabalar da dibimden geçiyor. Korkuyorum. Şöyle geçelim abi. Geç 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 geç. Şöyle. Arkadaşlar bak en kıyı şeride geldim. Bak şu an tekerlek düşecek gibi bak. 3, 2, 1 arkadaşlar bastım. Basıyorum. Yes. Hadi. Uy. Hayır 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 hayır. Yavaşla yavaşla. Oh çarptım ama ölmedim. Aşağı düşmedim arkadaşlar. Bir de bunun aşağısı var. Az sonra göstereceğim. Bekle şu gemiyi de çıkalım. Bu gemiyi bu arada ben hiç bilmedim. He. O gemileri falan bindim ama. Orası galiba böyle işe yarıyor arkadaşlar. Anam anam. Dur şimdi gideceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Bak buranın da böyle şeyi var arkadaşlar. Bak. Şuraya yanaşıyoruz. Bak burası. Demek istedim bu işte. Ha abi neden orası dediniz abi? Neden orada yaptınız dediniz? Bir dakika. Nasıl lan? Buradan geçemiyor muyum be? Ha, anladım ben şimdi. Arkadaşlar bakın orada da var aynısı. Ha bak. Şuraya çarptım. Evet buraya çarptım. Tam da buraya çarptım. Bak gördün mü? Oradan eğer iki tekerle düşeseydim. Tahtalıköy. Evet arkadaşlar şuraya gezelim mi? Çok merak ettim. Ana doğru ya, burası yeni yapıldı. Yok yeni yapılmadı lan. Evet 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 arkadaşlar burası yeni yapıldı. Yeni yeni. Oyun yeni ekledi galiba. Burayı normalde ben hiç görmedim arkadaşlar. Hiç yemin ederim oyun başladı. Ben bu oyunu oynayalı hiç yani buralara girmedim.
Hı, oradan ilerisi yok galiba. Aynen. Oha. Gemide evin ne işi var? He şey. Kalıcı gemi. Anladım. Yani içinde kalabilen, içinde insan kalabilen bir gemi. Şu İstanbul'da oluyor ya Marmara bölgesinde. Orada hani böyle gemiler yüzüyor ya işte onlar gibi. Şuraya gidelim arkadaşlar. Aman aman arkadaşlar şöyle. Ön kaldırarak geçeceğim arkadaşlar ben burayı. Uhu. Arkadaşlar biz bu adamın skinini nasıl değiştireceğiz? Değiştiremiyoruz mu? Hı? Değiştiremiyoruz galiba arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu helal olsun, Red Bull'un şeyini eklemiş. Red Bull. Bu Red Bull mu lan? Vallahi Red Bull değil. Red Bull olsa da iki tane boğa olurdu. Boğa. Bunlar boğa değil. Fil bunlar. Bu başka. Arkadaşlar bu başka. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şuradan 200 hızla geçseydim var ya. Nasıl? Arkadaşlar normalde öyle olması gerekmiyor. Ta nereye attı beni birader? Ben sana şimdi göstereceğim ama. Buranın en sona gidip oradan basmazsam var ya. Adam değilim lan. Geç. Öf. Ne geçtik içinden. Ulululu. Çarpacağım lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Orada motor ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar az önce motor iki tane takla attı. Daha doğrusu döndü diyelim. Allahu Ekber. Buradan başlayalım arkadaşlar basmaya. Yavaştan basıyorum. 170 güzel. Hadi 200. 200'e zıpladım arkadaşlar. 202, 203. Kayalara çarptım ve düştüm. Kesin böyle yapsaydım gerçek hayatta essele olurduk arkadaşlar. Şöyle. Şuradan basalım. Bas bas bas. Burada bir reklam yapmışlar. Şunun içine girebiliyoruz mu be? Bir dakika ön kaldırarak gideceğim.
Ah be, olmadı. Olmadı. Selamun aleyküm. Bu arada otobüs bir tane var. Diğer araçlardan bir sürü var. Hadi bas abi. Uhu, buradan atlamayı çok seviyorum oğlum. Oha, arabanın üstünden atladım lan. Şansa bak. Arabanın üstüne atladım. Arkadaşlar şuraya nereye gidecek diyor olacaksınız arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Burası da Antalya gibi tünelden geçiyorsunuz arkadaşlar. Antalya'ya giden yol var ya arkadaşlar. Oradan o tünelden geçiyormuş gibi hissedeceksiniz. Arkadaşlar buraya çatıya çıkmanı biliyorum. Bir sonraki bölümde çıksam mı ki şimdi? Neyse sizi kırmayacağım arkadaşlar. Anam. Takılı kaldım. Ne? Düzeldim. Şimdi buraya gelin. Böyle birazcık geri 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 geri. Ama aşağı düşmeyecek şekilde arkadaşlar. Şu an aşağı düşecek gibi hissediyorum. 3, 2, 1 bas. Allahu Ekber. Lan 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 lan, o kadar da değil, o kadar da değil. Frene bas. Şuradan atlasak oluyor mu? Yes. Nice jump. Burası da böyleydi arkadaşlar. Kendimi gerçek bir motorcu zannediyorum artık. Arkadaşlar profili yarın paylaşacağım. Unutmayın. Şuradan şöyle yaparsak. Şuradan geçelim. Şuradan şöyle. Kardeşim çekilseniz bir ya. Şuradan şöyle geçelim. Arkadaşlar ters yöne girdik. Yüz hızla basacağım, bakalım mefta olacağız mı? Hadi bakalım. Allah güzelliğe çıktık. 200. 200 görmeyelim arkadaşlar. 200. Arkadaşlar. 200 deyince aklıma şey geldi. Bir tane Ferrari'nin hızlı motoru var ya, o geldi. Bir tane yorumcu demiş ki anne yüzü bile görmüyor, direkt Allah'ı görüyor. <laughs> Allah. Şuradan basalım. Şöyle. Dur. Kardeşim geçsene geçsene. <laughs> Oğlum bir de ceza yiyormuşuz. Şş, bir de arkadan görüp ceza yazıyormuş. Gerçek hayatta. Bir de para miktarı 100 binmiş. Allah gari. Gebeririz. Ya hapishanede yatarız ya da borcu öderiz arkadaşlar. <laughs> Allah muhafaza valla. Şöyle yatalım. Oh be, oradan sıyırsaydım var ya çok iyiydi. Arkadaşlar bu motorun altında sevdiğim ne biliyor musun? Bak şu bir dakika. Bak görüyor musunuz arkadaşlar, bak boru, 3 tane boru var. İşte onu çok seviyorum. Aga be, keşke Deniz Servanların olsaydı. Ne güzel adrenalin patlaması yaşardı. Ama normalde arkadaşlar benim motorcum Deniz Servan değil de benimki Deniz Soyaslan arkadaşlar. Buradan ona selamlarımı iletiyorum. Bu videoyu tabi görüyorsa arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Deniz Soyaslan abi. Bu hayata kadar sen benim motoru sevdirdin. Teşekkür ederim. Bir arkadaşım da Deniz Servan Nari'den şey yapmış, yani motoru sevdirmeyi o öğretmiş. Maalesef o şu günler çok üzgün arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Eğer buradan Deniz Servanların ailesi izliyorsa veya yakınları, Allah'tan rahmet, mekan cennet olsun diyelim arkadaşlar. Elimden hiçbir şey gelmez arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim en eski motorcum de Deniz değil de Deniz'i ben sonradan alıştım arkadaşlar. Ama ilk benim şey Mert Buruk'tu. İlk bak yemin ederim size Mert Buruk. Gidin Instagram'a yazın, oradan çıkar. YouTube'a da yazsanız çıkar da YouTube'da pek çıkmaz. Instagram'a çıkar ama motor profili. R25 vardı galiba onda. Siyah bir R25. Hadi şu 175 kilometre yapmayı tamamlıyorum arkadaşlar. Uhu. Ah be ha. 4 saniye olsaydı var ya. Heyecanlanmıştım.
Arkadaşlar bu nasıl oluyor bu arada? Dur be. Şuradan dönelim. Şuraya girelim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane otobüs var. Peki neden bu aynısı değil? Bu karavanı hiç fark etmemişim. Arkadaşlar ya Rabbim bana bir karavan hediye etsin istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Büyüdüm de bak. Eşimle çocuğumla yaşamak istiyorum orada. Veya kendim tek de yaşamak istiyorum. Arkadaşlar günün sorusu geliyor. Sizce siz nerede yaşardınız? Karavanda mı, evde mi? Ben karavan derim birader. Evde yaşaya yaşaya ömrüm biter oğlum. Ama karavan şöyle metaldense ve güneş paneli alıyorsa, yani böyle güneş panelliyse o zaman evet derim arkadaşlar. Karavanda ben yaşarım. Elektrikli değilse ben yokum. Bunu bilin. Evde yaşarım. Allahu Ekber. Elektrik olmazsa olmaz. Bir de su. Su nereden geliyor bu arada, ben çok merak ettim. Hadi elektrik şeyden gelir de panelden vardır. İlla bir paneli vardır onun. Oradan çekiyordur. Ama acaba su nerede? Arkadaşlar karavanları olan bana bir yazsa olur mu? Nereden bu suyu nereden topluyor? Acaba suyu arıtıyor mu? Arıtmalardaki gibi mi? Çok garip bir soru arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben şu inşaata birkaç aydır uğramıyorum. <laughs> Bakalım uğrayayım bakalım ne olup ne bitiyor. Oğlum bu nasıl lan? Hem inşaat yapıyorlar hem konteyner koyuyorlar, yani konteynerden bir ev koyuyorlar. <laughs> Oyunun kurucusu çok saçma bir şeyler yapmış. Burada oyunun kurucusuna sesleniyorum. Şu hataları bir düzeltsen olmaz mı kardeşim? İkinci video gelmez ama keyfime bağlı arkadaşlar. Keyfim ne zaman isterse ikinci videoyu atarım. Belki de akşam da atabilirim. Belli olmaz. Neyse arkadaşlar, benim bu videoyu bitirdikten sonra hem ödevim var arkadaşlar. Ben belki bunu bir 7 gibi atarım ben. 7'ye 7-8 gibi. Okey miyiz? Okeyiz o zaman. Çünkü benim daha yapılacak ödevlerim var.
Onları yapıp aslında ben 5-6 gibi de çekebilirim arkadaşlar. Çok yakın saatte. Ama şimdi bunu yayınlayıp arkadaşlar sonra geçmek istiyorum. O yüzden şuradan bir geçelim. Allahu Ekber. Arkadaşlar normalde ben buradan bir setle çıksam bir şey değil hadi. Ama var ya, motordayım, iyi ki bir sette olsam direkt var ya, arka ön gitti. Allah muhafaza geberdik. Uhu, çok iyi, çok iyi. Ops, geçtik arkadaşlar. Allahu Ekber. Gidiyordum. Arkadaşlar bu motosikletler şey mi? Bisiklet mi? Bisiklet mi acaba? Çünkü neden <laughs> zincir var o zaman arkadaşlar? Zincirsizleri var mı acaba? Zincirleri ben çok beğenmiyorum arkadaşlar ya. Çok kötü duruyor. Tam midem bile bulanıyor arkadaşlar. Zincir görünce. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar şunu alamadık ya bir. Arkadaşlar bak, biliyorsunuz, yemin ederim şunu biliyorsunuz, bana bir aldırtırsanız ya. Bak bu değil, bu da değil. Bunu arkadaşlar. Bunu çok almak istiyorum arkadaşlar. Nasıl alabiliriz acaba? Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.